Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Artık sezon yenilendi ve ilk defa P E S Royale'de iki tane evrim var. Ve artık P E S Royale'imizi etkinleştiriyoruz bu şekilde. Şimdi iki tane evrimi galiba aynı anda açamıyoruz. Royal Pass'i biraz kastıktan sonra Köstebek evrimi de açılacak. İlk önce şu, bunun da tipini çok kötü yapmışlar bu arada. Şey gibi değil mi? Hani böyle e, otobüse dedikoducu teyzeler olur ya, böyle o surat, aynı şişkinlik, farkında mısınız bilmiyorum. Alttaki de ben gibi durmuş mesela o çenede. Aman. Neyse, evrimi tabii böyle yorumlamamak gerek. Döngü sayısı bunun iki değil de birmiş bu arada. Ben bunu iki zannediyordum. Evet. Neyse, zaten tanıtımını izlemeye ihtiyacımız yok. Şimdi birazdan kendimizle oynayacağız. Zaten benim hali hazırda bir destem vardı. İlk rakibimizi direkt bulalım. Bu arada arkadaşlar iki evrimi e, Supercell'in kendi sayfasında, yani oyunda dört yüz seksen liraya açarken B T K Game üzerinden satın aldığınızda üç yüz seksen liraya açmış oluyorsunuz. Bu yüzden B T K Game'den alın. Bir dürüm parası cebinize kalsın. Artık bu sloganımız gibi oldu, farkında mısınız? Bir dürüm parası cebinize kalsın. Bir de neden mesela sürekli dürümden örnek veriyorum? Çünkü şu an ben üniversitede öğrenciyim arkadaşlar. Öğrenci adamın, bunu üniversiteye geldiğinizde anlarsınız. He, hep öğrenci adamın dostu şey olmuştur, dürüm olmuştur. Tabii makarna da derler ama o da e, para yoksa makarna. Yoksa para varsa böyle bir şeye gerek yok. Şöyle biz bu arada keşke kule birliğini yenileseydik ya. Evet. Lanet olsun. Çok kötü. İskeletleri vardır bence. Goblinler ihtimaline karşı da şöyle bir şey atayım. Evet. Bir tane vuracak gibisin. Tamam, vurdu vurdu bu arada. Çok güzel. Bravo diyelim. Sağ taraftan neden sadece oklar attım onu söyleyeyim. Orada bir hata yapmışız gibi gözükebilir. Aslında hata yaptık. Normalde diğer hesaptan sürekli oynadığım için ben e, biliyorsunuz iki hesapla oynuyorum. Diğer hesapta kule düşesi kullanıyordum sürekli. O yüzden bunda da kule düşesi varmış gibi düşündüm. Sonradan fark ettim gariban kule birliği kullandığımızı. Şöyle bir mini P K artı yarası. Bir tık sağla attım yarasayı, şey hemen öldüremesin diye. Hemen öldüremese de evet, bizim bizim kalede hiç iş yok, farkında mısınız? Nasıl böyle cahil bir kule birliği. Evet. Sıkıntı yok arkadaşlar. Lucifer'a yenilecek değiliz. Adam Hindistan klanından. Olmadı, oldu da diyelim yenildik. Bir inek kesi veririz. <laughs> Hindistanlı oldukları için yani, yanlış anlaşılmasın. Şimdi dev goblini, dev goblin'i ben az önce atmadım mı lan? Atmamışım. Evet. Daha yeni kullanacağız. Evrimi çok geç kullandık. Sonradan fark ettim onu da. Bir dev goblin bırakacağım. Bir tane devrimli bombacı bırakalım. At o iskelet ordunu. Güzel. Çok güzel. Hadi. Gayet iyi gidiyor gibiyim. Valla öfkeyi şu an basalım. Ben bir saat oldu basalım. Neyse. Neyse. Hani keşke daha acele edip bassaymışım. Bu kadar yavaş olacağını tahmin etseydim. İlk maç e, bu kale birliğine falan rağmen, şaşırmamıza rağmen gene de güzel toparladık. Şimdi doğrudan bunu çok merak ediyordum nasıl olur ortadan bastığımızda diye. Şimdi anlayacağız nasıl olacağını. Evet, iskelet ordusunu keşke öfkenin dönmesini bekleseymişiz.
Evrim bu arada çok iyi gibi gelmedi bana ama gerçi köstebek evrimi de var. Ama onu bir sonraki videoda deneyeceğim arkadaşlar. Bir mini P K atalım şöyle. <clears throat> O hiç vurmayacak da neyse şu ipneden kurtulayım. Şu topi toptan kurtulalım bir. Abi bu adam geri zekalı çıktı bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle bir bombacı. İskelet ordusu geliyor, hissettim bir öfke. Nerede iskelet ordusu lan? Uy, çok güzel tutturmuşum iskelet ordusunu, sonradan fark ettim. De ilk maçta evrimin pek işe yarayıp yaramadığını görmemiş olduk. Adamı tebrik edelim. Gayet çünkü güzel mücadele etti. Oyun başı çok hatalı oynadım çünkü kule düşesini taktığımı düşünüyordum ben. Hep sürekli kule düşesiyle oynamaya alıştığım için. Onu hemen şuradan düzeltelim. Bir daha aynı sıkıntıyı çekmemiş oluruz. Bunu da yükseltelim artık ya. Gariban kule birliği diye diye öbürüne alıştık gerçekten. Tamam. Hadi buradan da olsun. Bu da olur. Bu da güzel. Tamam arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçta daha fazla e, şey yapacağım. Kullanacağım evrimi. Merak etmeyin, sövmeyin. Evet. Tamam, bombacının evrimi dönsün. Şöyle arkadan bir çıkıyorum. Hmm. Ya şu Goblin yıkıcı kartından yemin ediyorum bıktırırlar. Özellikle sezon sonu o kadar kullandı ki. Sınavım olduğu için sezon sonu zaten kupa kasamadım ama hani böyle birkaç maç atayım dedim. altı yedi maç atmışımdır en az. Bayağı başıma bela oldu. Evet. Çok hiç tahmin edilemeyecek bir hamle. Şöyle bir dev goblinle çekelim ipneyi. Güzel. Şimdi ilk atakta fazla onu zorlamayacağım. Amacım zaten evrimli dev goblini hızlı döndürmek daha ziyade. Şöyle bir öfkeyi atalım, onlar hızlansınlar. Kıvılcım hadi lan. Evet, çok güzel. Adam ne kadar çaresiz ya. Bizim rakipler niye böyle oldu ya? Ulan biraz kupa kasıp mı başlasaydık acaba? Ne bileyim, hiç mi Kıvılcım'ı durduracak kart yok? Zaten Kıvılcım basit duran bir kart. Olmadı buna bir kup-, şey salsak mı ya? Bir kale tarafını hani salsam mı diye. Evrimli dev goblin bu arada döndü. Direkt şunun hakkından geleceğim şimdi. İksir dolsun. Biz onun ne attığını hiç umursamadan şöyle sağ taraftan çıkalım. Bu arada arkadaşlar sponsorumuz B T K Game'in ikinci yılına özel, e, bir çekiliş var. on altı kişiye iki yüz ellişer T L site bakiyesi veriyor. O, sadece çekilişe katıl demeniz yetiyor. Ben yorumlarda zaten linki bırakacağım. Ona basıp çekilişe katıl derseniz, e, umarım kazananlardan olabilirsiniz. Kazanırsanız da game elinize zaten mesaj geliyor. Oradan yapıyorsunuz her şeyi. Şimdi şöyle bir öfke basalım. Öfke bayağı önemli olur. Kıvılcıma da gelsin diye biraz arkadan bastım. Dev Goblin öfkeyi alamamış, adam maçı saldı. Galiba salmadığı halde böyle, eyvah. Yalnız şeyleri hızlı bırakıyor goblinleri. Neyse arkadaşlar, artık üçüncü rakibimizi de bulalım. İlk iki maçta Dev Goblin evrimini neredeyse hiç tanıtamadık. Bu sefer Muhammed Light'ın klanından bir oyuncu geldi. Bu çok güzel oldu. Buna tarumar ettiğimde Dev Goblin'in gücünü anlayacağız diye ben düşünüyorum. Binici destesi ya da madenci destesi oynuyordur iskeletle başladığına göre. Kıvılcımla çıkalım.
Yalnız bu tarz destelerde e, genelde P K destesi de çıkabiliyor. Özellikle bu e, neydi bu kartın adı? Roketli hayvan mıydı? Roketli goblin miydi? Neydi işte, önemi yok. Bu varsa genelde sıkıntılı desteler olabiliyor. Tamam, o ikinci roketi atamadan şöyle bir çıkalım. Yine aynı. Şöyle bir öfke atalım. Kıvılcıma bir şey atmaya gerek yok. Vurmayacağını zaten neyse biliyoruz. Evet. Hadi. Beni bir kere şaşırt lan. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten. Hani bu kadar beklenmedik bir kart böyle iş yaptı herhalde sezon başı diye. Bir anlam yükleyemiyorum şu an. Hani gerçekten ya. <clears throat> Şimdi sol taraftan şöyle biraz öne doğru atacağım okları. Belki önüne bir kart atar diye tahmin ediyorum ama hiç oralı değil. Hiç oralı. Sen Muhammed Light bunu neden klanda tutuyor acaba ya? Neyse bir kıvılcım atalım. Yavaş yavaş çıksın. Kıvılcımla kontra atağa çıkabilirsek eğer kıvılcımı doğrudan eritecek boşluk gibi bir kartı yoksa e, sonrasında bir dev goblin atağına çıkmayı planlıyorum. Yalnız senin bir ibnelik çıkaracağım benim başıma da. İyi vurdu oradan. Tamam, şimdi bir dev goblin de atalım şöyle. Dev Goblin'den açıkçası yeni evrim olduğu için özellikle hani beklentim de biraz yüksek ama bir öfke, bir oklar atsak. Evet. E nerede bizim dev goblin? Yani gerçekten mi ya Supercell ekibi? Yani sadece Tesla'ya bile bu kadar duran bir kart evrim, acaba evrimsiz mi kullanıyorum diye bakıyorum ama görüntü falan değişmiş yani arkada Dev Goblin şişmanlamış falan, böyle bir tipi farklılaşmış. Demek ki de evrimli ama. Şöyle bir dev goblin atalım. Onu mini P K ile savunacağız. <clears throat> Vuracak biraz, ona yapacak bir şey yok. Yarasaları şöyle atalım bir. Koç binici kaleyi zaten almış ya. Bir de öfke bıraksam. Çok güzel. Bravo diyelim. Böyle Tesla. Muhammed Light sana sesleniyorum. Bu adamı at klanından. Sizin, sizi rezil ediyor burada. Bir kıvılcım da bırakalım. Şu dev goblin evrimine tekrardan şöyle bir e, şans verelim diye ben düşünüyorum. Bir atalım şunu. Evet, yok onu yapamazsın. Sen onu yapabilecek adam değilsin açıkçası. Tamam, artık ölür diye ben düşündüm. Herhalde iki evrim getirdiler diye bir tanesini böyle çok güçsüz yaptılar diye ben tahmin ediyorum. Yoksa hiçbir açıklaması yok. Son on saniye kaldı. Ne atacağı belli zaten. Evet yani. Şöyle tekrar ortadan çıkalım. Ortadan da çıkmış gibi olmadık ama zaten bir önemi yok. Şöyle öfkemizi de basalım. Dev Goblin sağa, mini P K sola derken maç bitti. Bu adam Muhammed Light'ın klanından olması beni çok şaşırttı ki ismini daha önce de görmüştüm ben bu oyuncunun. Yani nihai şampiyonada her sezon çıkıyor diye biliyorum. Gene de bir Ya evet, gerçekten adam böyle derece falan da yapmış kendince. Bakıyorum şu an klana. Gerçekten gerçek klan ya. Muhammed Light'ın klanı harbiden. İnanılmaz. Adam sizce de çok kötü oynamadı mı? Bunu sadece ben fark etmiş olamam ya. Ki yani biz evrim kullanmamışız gibi sayın bizi. Bombacı evrimi zaten hiç çalıştıramadık. Bir pozisyonu yoktu. Dev Goblin de pek evrimi ben beğenmedim. Ama Köstebek evrimi çok güçlü arkadaşlar. Zaten ikisi de Royal Pass'le alınıyor. Yani birini aldığınızda diğerini mecburen alıyorsunuz. Dev Goblin'i Royal Pass açtığınızda alacaksınız ama Dev Goblin pek kullanılmaz açıkçası benim gördüğüm. Daha çok Köstebek e, sezonu geldi gibi. Hatta gibisi fazla doğrudan öyle. Şimdi direkt bu e, okları bilinçsiz atan insan şey demek istiyordur. Benim elime hızlı ver, ben çabuk yenilmeyi severim demek istiyordur. Benim anladığım. Bir de şöyle öfke basalım. Çok güzel. O öfkenin o tatlılığını değil mi fark ettik. Çok güzel. Hmm. Yarasaları da atalım. En azından bir şeyler atmak zorunda kalsın. Çünkü kalenin enerjisi bitti. Onu orada birazcık darlarız. Tamam. Böyle bilinçsiz fişekçi basan adam da benim ana kulemi e, açtır demek istiyordur. Yani sen kendi ana kuleni açtır bana demek istiyordur. Onu açtıralım şöyle. Evet, çünkü hak etti. Vallahi deneyeceğim arkadaşlar. Cehennem ejderhası dönmüştür ama böyle birazcık heyecanlıyım hala. Yani bir işe yarayabileceğini umut ediyorum. Güzel. Mesela şu an işe yaraması lazım. Evet. Hadi. Yani hızı biraz daha iyi olabilirmiş benim gördüğüm. Ya şu an bir yorum yapmak için açıkçası erken. Hani e, daha ilk defa kullanıyoruz. Belki bazı pozisyonlarda veya farklı destelerle hani e, çok işe yarayabilir ama Dev Goblin evrimi beklentiyi bence hiç karşılamadı. Onu söyleyeyim. Şimdi okları atmaz ama minyonlar da pek vurmaz zaten. Şöyle şey yapalım. Onun önüne Mega Şövalye gelebilir. Gelmezse soldan mini Pekka ile tutacağız. Evet. İlk önce büyücüyü almakta fayda var. Büyücüyü alalım. Çok güzel. Kıvılcımımı sikerleyeceğini tahmin ettiğim için zaten mini Pekka'yı elimde tutmuştum. Evet. Şimdi direkt buradan cehennem ejderhası basar bu. Şöyle bir yarasalarla onu tutalım. Okları ne tarafa atacağı çok önemli. Şöyle bir de öfke basalım oradan. Bravo diyelim. Gerçekten gerçekten herhalde sezonun ilk günü diğer rakipler vasat. Acayip beklenti düştü şu an yani. Dalga geçer gibi şöyle bir bombacı da basmamız yok mu şuradan ya? Bir tane vursa yeter zaten, sektirir orada. Abi efsane. Gerçekten şu an dalga geçerek oynuyorum. Tamam, şöyle bir ana kuleyi almaya gidiyormuş gibi çıkalım. Artık sağ, sağ solu zaten ben boş verdim. Amacım Dev Goblin'in yani beklentimi yükseltmeye çalışıyorum açıkçası hala. Öfkesi de var şu an. Sağ taraftan ne attığının pek bir önemi yok. Ha mesela bu pozisyonda adam Dev Goblin'e hiçbir şey atmazsa işe yarıyor. Ki hızlı aldık kaleyi gerçi. Acaba ard arda atınca mı çok hızlanıyor? İlk, ilk attığı goblinleri böyle daha yavaş atıp falan. Öyle mi acaba?
Bu arada şöyle bir emoji gelmiş. Belki görmek istersiniz. Yani ne anlatmak istiyor? İskelet ağlarken ölmüş galiba. Yere düşmüş orada. Bacağı kolu kopmuş. Orada öyle bir şeyler var. Yani çok önemli değil. Zaten emojilerle de pek işimiz yok açıkçası. Bir sonraki rakibimiz geldi. Amele. Evet. Kulüp Smart. Kore bayrağı var. Korelileri severiz arkadaşlar. Her zaman derim. Koreli hatunların bembe e, bin dokuz yüz elli ikide Kore'ye gönderdiğimiz askerler dolayısıyla Kore ile hala kardeş gibiyiz. Onu her zaman söylerim zaten. Siz de şahitsiniz. Evet. Şimdi Dev Goblin'le roketi Dev Goblin'e atacağı gibi şöyle bir çıkalım mı? Herhalde kitler bu mesafeden, evet. Çok güzel. Kıvılcıma ne olur vurma. Zaten ezik bir kart. Evet. Acı ona. Mini P K ile de çıkacağım. Şu an bir risk alıyorum. İnşallah elime vermezler. Kıvılcım vur. Adam elime vermeye gelecek. Vur Kıvılcım artık. Amına Ya bu şu an ben bu prensi neyle tutacağım ya? Allah'tan adamın çarpması falan yok ha. Gene tut- tutmuş halimiz de bu değil. Tutamadık zaten. O kadar Kore dedik, asker gönderdik lan. Bu verdiğin hasar hoş mu? Ya ismini Amele koymuş adam, ona rağmen nasıl oynuyor? Tamam, şöyle bir minyonlarla da çıkalım. Dev Goblin yetişmeyecek ya, ona üzülüyorum. Güzel hasar verdi bu arada. Fena oynamadı. Yani Mega Şövalye destesinden başka bir deste olacağını düşünmüyorum bu tarz ama. Bakalım göreceğiz. Kıvılcımla çıkıyorum arkadan. Bak şu an savunma yaparsak maçı veririz. Ee, çünkü bir kartı da feda etmem gerekecek. Heh, mesela şu gideceğimiz ataktan çok daha umutluyum. İnşallah Kıvılcım'ı piç etmez bir şekilde. Evet. Mini P K hazırlan yiğidim. Gerçi yarasalarla mı çıksak? Yok, Mini P K ile çıkacağım lan. İnat ettim. Mini P K beklenti çok yüksek. Mini P K onu alır. Aslanım benim, aslanım. Evet. Ya ama böyle de savunma be. İkinciyi vursaydın ya şerefsiz. Neyse. Olsun. Olsun. Yani e, kötü değil. Kesinlikle kötü değil. Şöyle bir daha bir hata çıkıp ona haddini bildireyim. Şimdi P K'sı daha dönmedi. Bir yumruk koy, ben razıyım be. Tamam, bu da iyi. Bu da olur. Şöyle bir Kıvılcım bunu tekte alır mı bilmiyorum. Almaz gibi. Kıvılcım vallahi bir sike yarayacaksın diye ödün kopuyor değil mi lan? Bir yarasa. Şimdi Dev Goblin'i iyi kullanmak. Peki. Yalnız bu yaptığı şeyden dolayı bunun eline verme ihtimalim var. Çok net. Şöyle bir de öfke basalım orada. Oo yok. Çok güzel. Hala ihtimal. Oy! Mini P K aslan oğlum. Döşü ona kafir oğlum. Tamam. Gerçek hamle. Kıvılcım hadi lan şaşırt lan bizi.
Orospu çocuğu. Gerçekten amansız bir şerefsiz. Amansız. Şimdi öfkeyi bastığım an bir beklentiye girerim ben orada. Bir yumruk at lan. Aferin. <laughs> Neyse Koreli. Evet neyse e, rakibe bir öpücük gönderdik. Tebrik etmiş olduk. Gayet iyi oynadı. Gerçi adam beni tebrik etmesi lazım. Adam susuyor, ben tebrik ediyorum. Pekka oynuyorsun lan. Arkadaşlar videoyu kapattıktan sonra fark ettim. Şanslı hediye kutusunu açmamışım. Biliyorum ki bunu açmazsam videoda siz bana söversiniz. İnşallah güzel bir şey çıkar. Ender bir daha bas. Aha bir daha basıyorum. Yok pek bir şey çıkmadı. Ender olsun. Kötünün iyisi. yirmi tane destansı joker kart. Fena değil. Olsun. Bu da iyidir. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Desteği kopyalamak istiyorsanız deste bu. Zaten ilerleyen zamanlarda deste iyi mi kötü mü, daha iyi desteler de zaten çıkacak, göreceğiz. Evet arkadaşlar, Dev Goblin'i evrimi hakkında bence gerekli yorumları yaptım. Siz de zaten yorumlarda fikrinizi belirtirsiniz. Desteği kopyalamak istiyorsanız deste bu. İlerleyen zamanlarda çok daha güzel Dev Goblin evrimi desteleri bence çıkacaktır. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.